Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ankara'da on sene önce iki yıl arayla kaybolan Oğulcan Bertan ve Özgür Çağkan Barış K kardeşleri öldürüp hobi bahçesine gömdükleri iddiasıyla tutuklanan anne Fahriye G ile eski eşi İbrahim T'nin adeta her satırı kan donduran ifadeleri ortaya çıktı. İbrahim T iki kardeşi anneleriyle olan ilişkisine karşı çıkmaları nedeniyle Fahriye G'nin baskısı sonucu öldürdüğünü iddia ederek Oğulcan'a hobi bahçesinde su kuyusu kazma bahanesiyle mezarını kazdırdığını, daha sonra tüfekle öldürüp buraya gömdüğünü söyledi. Fahriye G de ağabeyinin ortadan kaybolmasından kendilerini sorumlu tutan küçük oğlu Özgür Çağkan Barış'ı da öldürdüklerini söyledi. Fahriye G, iki oğlunun babası olan ilk eşinden iki bin dokuzda boşandıktan sonra İbrahim T ile dini nikahla birlikte yaşamaya başladı. iki bin on bir yılında Fahriye G'nin büyük oğlu Oğulcan Bertan, iki sene sonra da küçük oğlu Özgür Ba- Çağkan Barış K ortadan kayboldu. Aile çocukları için kayıp başvurusunda bulundu. O dönem yapılan aramalarda iki kardeşin izine de rastlanamadı. Bir yıl önce emniyet yeniden çalışma başlattı. Cinayet Büro Amirliği ekipleri Fahriye G'nin iki bin on beş yılında evlenip iki bin on sekizde boşandığı İbrahim T'yi teknik ve fiziki takibe aldı. İkilinin telefon görüşmelerinde sürekli Ayaş ilçesindeki hobi bahçesinden bahsetmesi üzerine çalışmalar bu bölgede yoğunlaştırıldı. Elde edilen deliller ışığında anne Fahriye G, eski eşi İbrahim T ile onun oğlu Arman T gözaltına alındı. Üç şüpheli emniyetteki sorgularında kayıp iki kardeşi öldürerek daha önce kendilerine ait olan Ankara'nın Ayaş ilçesine bağlı Orta Bereket Mahallesi'ndeki hobi bahçesine gömdüklerini itiraf etti. Keşif yapılması için hobi bahçesine götürülen İbrahim T'nin gösterdiği iki noktada iş makineleriyle yapılan kazı çalışmasında kayıp kardeşlerin olduğu değerlendirilen insana ait kemik parçaları bulundu. Kemik parçaları incelenmek üzere Adli Tıp Kurumu'na götürülürken Fahriye G, İbrahim T ile Arman T tasarlayarak adam öldürme suçundan tutuklandı. Şüpheliler Fahriye G ve İbrahim T'nin savcılık ifadeleri ortaya çıktı. İbrahim T, Oğulcan Bertan ve Özgür Çağkan Barış'ı anneleriyle olan ilişkisine karşı çıkmaları üzerine Fahriye G'nin baskısı sonucu öldürdüğünü iddia etti. T, önce Oğulcan'ı öldürdüğünü anlatarak Oğulcan'ı hobi bahçesine ateş etmeyi öğretmek için götürdüm. Orada su kuyusu açma bahanesiyle onu gömmeyi planladığım mezarı kazdık. Daha sonra tüfekle atış yaptık. Atış sırasında Oğulcan sıra sende baba dedi. Onu duyunca vuramadım. Bunu akşam Fahriye'ye söyleyince bana bozuk attı. Ertesi gün ateş etmeyi öğretmek için yine bahçeye gittik. Göğsüne bir el düşünce de kafasına bir el ateş ettim. Sonra beraber kazdığımız su kuyusuna gömdüm dedi.
Fahriye G ise ifadesinde İbrahim T ile noterde tanıştıklarını, o sırada evli olduğunu ve büyük oğlu Oğulcan'ın bu durumdan şüphe ederek kendisine baskı yaptığını söyledi. Oğlunun kıskançlık krizlerine girdiğini öne süren G, ilişkiyi bitirmezsek bizi öldüreceğini söylüyordu. Kendi doğum gününde İbrahim'le yüzleşti ve onu evden kovdu. Oğulcan'ın ölümünden sonra da küçük oğlum Özgür Çakan Barış da ağabeyinin ortadan kaybolmasından bizi sorumlu tutmaya başladı. Bunun üzerine Özgür'ü de öldürmeye karar verdik. O gün puding yaptım, içine uyku ilacı koydum. Özgür bunu yedikten sonra uyudu. Ardından İbrahim'i çağırdım. O da demir çubukla Özgür'ün kafasına vurarak öldürdü. Kendi oğlu Arman ile cesedi çeyiz sandığına koyarak Oğulcan'ın yanına gömdüler diye konuştu. Aydın'da yaşayan iki kardeşin babası Ahmet K da soruşturma kapsamında ifade verdi. bin dokuz yüz seksen dokuzda çocuklarının annesi Fahriye G ile evlendiklerini belirten K, iki bin altıda şiddetli geçimsizlik sebebiyle ayrıldık. Çocuklarımızın talebi üzerine iki bin sekizde tekrar evlendik. Eşim o dönemde noterde çalışıyordu. Ayrıldığımız dönemde İbrahim T ile gönül ilişkisi yaşamış. Bunu öğrenince iki bin dokuzda tekrar boşandık ve bir daha görüşmedik diyerek oğulların ölümünden sorumlu tuttuğu eski eşi ve sevgilisinden şikayetçi olduğunu söyledi. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.